Kadar. Evlendirme binası müdüründe şunu gidin görün ya. Bir merak edin. Yaşam evlerine gidin. Yok. Ben okumuyorum artık. Bıraktım. Yerel gazeteleri okuyorum.
Bizi o yüzden yazınızı biz yani okumadan nasıl
Süreçle ilgili, süreçle ilgili hiçbir değerlendirmeye girmeyeceğim çünkü hiçbir şey doğru değil.
bize böyle bir şey yapalım.
Ben çalışıyorum abi. İşime bakıyorum. Ve süreçle ilgili hiçbir şey değerlendirmek istemiyorum. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum çünkü doğru giden hiçbir şey yok. Sizlerin yazdıkları da doğru olmayabilir. Sizler de dahil olmak üzere.
Teşekkür ederim. Biz e, mümkün olduğunca objektif ve tarafsız yazıyoruz.
Ama süreci çok inanılmaz kötü yönetildi. Abi, olay sadece şuraya geldi.
Biz yönetici değiliz. Biz sadece aktarıcıyız. Biz süreci yönetmiyoruz başkanım.
Olay sadece şuraya geldi. Bu süre, bu dönemde işte kim ne destek verirse ona şunu yazalım. İşte bilmem ne iş ona geldi olay. Ki beraberinde sıkıntıları da çok fazla. Toplum üzerinde sıkıntılar çok fazla. Toplum üzerinde diyorum.
Hakikaten bunu sizinle defalarca konuştuk. Böyle bir şey olmaması gerektiğini ifade etmiştik basınla ilgili böyle bir
Bunu özellikle insanların Sarıyer'le ilgili bilgi almak için çok zor. Ya bir bakıyor uç şeyler, öbürüne bakıyor uç bilmem ne, ona bakıyor lanet olsun diyor, kapatıyor, ondan sonra mesaj yazıyor. Doğru diyenler var, yanlış diyenler var. Yani M Y K'dan bile doğru yanlış diyenler var. Bu zamana kadar kalmalıydı diyenler var.
Çünkü zaman da daralıyor çalışma açısından. Farklı bir e, değerlendirme getirenler var. Mesela mevcut belediye başkanlarından aday göstermeyeceklermiş. Olayı işte e, ne suistimal etmişler, farklı bir şekilde yorumlayıp belediye işlerini aksatırlar gibi yapmazlar, yönetici provoke ederler gibi düşünceleri öne sürenler de var.
Ya bilmiyorum ya, gerçekten bilmiyorum yani. Gerekçesini kimse bu konuda bir şey söylemiyor. Herkes e, şey genel başkanın kontrolünde, genel başkanın yani belirleyeceği şekilde söyleniyor deniyor.